Arkadaşlar selamlar. SUPERWALK uygulamasında bir güncellememiz var. Profilimizi artık daha böyle bir renkli hale geldi. Detayları görebiliyoruz. View profile tıklayıp buradan gelebiliriz. Ama normal zamanlarda da şu aşağıdaki 3 noktaya tıklayıp sağ alttan, sonrasında da açılan ekranda şuradan View Profile tıklayabiliriz. Gördüğünüz gibi yukarıda resmimiz var. Profil resmimiz. Onu değiştirebiliyoruz. İsmimizi değiştirebiliyoruz. Ve son 7 günde topladığımız puanları görebiliyoruz. Bakın. Güzel. Geçmişe yönelik görmemiz. Burada aşağıda günler yazıyor. Toplamda 243 gündür uygulamayı kullanıyormuşuz. Onu gösteriyor. Aralıksız 1 kilometre yürüdüğümüz gün sayısı ise 11'miş. Toplam mesafe 1140 kilometre yürümüşüz. Hangi ayakkabılarla ne kadar yürümüşüz onları da görebiliyoruz. Walker'la 931, Allrounder'la 169 gibi falan. Burada da title'ımızı görebiliyoruz. Skorumuz 53, Rare 5'miş. 55 olduğu zaman da title'ımız Epic 1'e yükseliyor. Title konusunu ayrı anlatmıştım. Buradan title'a tıklayıp detayları da görebiliyoruz dostlar. Bence güzel olmuş. Bir de şöyle bir haber var. Profillerimiz şimdi ilerleyen zamanlarda birbirimizi de böyle görebileceğiz. Daha bir böyle sosyal iletişim noktasında da bir geliştirme yapacak. İnsanların profillerini aratıp bulup görebileceğiz. Belki arkadaş olarak ekleyebileceğiz. Bununla ilgili çalışmalar olduğunu biliyoruz dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.